Hayırlı olsun.
Çekiyoruz efendim.
Ya Allah ya Allah. Bismillah.
Daha sonra öğütme işlemi, ilk öğütme aletimiz dibekler. Bu dibeklerde böbreğe
Kahvenin kesmiyor da 40 yıl hatırı değil.
Evet. Bu da evet.
Makine
Tamamen
Makine.
İnşallah.
Her gün oturduğu yerde o minik, daha minik böyle çekerler.
Daha taze, daha güzel. Zaten bu kalabalıkta bulunmuş.
Burada Türk kahvesi kültürünü hem gelecek kuşaklara hem de gelen buradaki yerli yabancı misafirlerimize doğru bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz. Türk kahvesine ait olan eserlerin yurt dışına çıkmasını engellemek, bunu bir müze çatısı altında toplamak ve Türk kahvesi kültürü çok önemli bir kültürümüz. Dünyanın aslında kahve tarihinin başlangıcı bir ürün Türk kahvesi. Ve buna ait ekipmanları bu müzelerde sergileyerek hem gelecek kuşaklara aktarmak hem de Türk kahvesinin hem maddi hem de manevi kültürüne katkı sağlamak istiyoruz. Bu amaçla bu müzeyi kurduk. Türkiye'de ilk, hatta dünyada da ilk diyebiliriz. Çünkü Türk kahvesi anlamında böyle bir müze oluştu. Dünyada farklı örnekleri var ama herkes kendi kültürünü anlatıyor. Biz de Türk kahvesi kültürünü anlatmak adına burada çok değerli bir koleksiyonu müze şeklinde oluşturarak gelen misafirlerimize aktarıyoruz. Türk kahvesi dediğim gibi çok önemli. Kahve aslında çok önemli. Çünkü dünyada petrolle beraber ticareti yapılan en fazla ürün ve sudan sonra içilen en fazla içecek. Dolayısıyla da çok ciddi bir hem maddi kültürü hem ekonomik anlamda bir katkısı hem de manevi anlamda bir katkısı var. Müzemizde 16. yüzyıldan başlayıp 17-18. Yüzyıla ait çok önemli eserler var. İlk kahve değirmenimiz var. Yapılan el değirmenlerinden ilk kahve değirmeni. Birçok fincan koleksiyonumuz var. Çok özel el yapımı, yüzyıllara meydan okumuş, günümüze kadar ulaşmış kahve fincanlarımız var. Kahve kavurma tavalarımız var. Yine asırlık hale gelen çok önemli kahvenin ilk kavrulduğu aletler, kavurma tavalarımız var. Özel değirmenlerimiz var, ahşap değirmenlerimiz var. Kahvedanlık dediğimiz kahvenin sunumunda kullanılan özel cezvelerimiz var. Bunun gibi tamamen hepsi belli bir yıla dayanmış, çok eskilere dayanan çok özel eserleri burada sergiliyoruz. Türk kahvesinin en önemli özelliği dünyanın ilk pişirme yöntemi Türk kahvesi. İlk Osmanlı topraklarına geldiği zaman kahve kavruluyor, öğütülüyor ve cezvelerde pişiriliyor. Dolayısıyla da kahve kültürü de bunun üzerine bina ediliyor. 40 yıllık kahvenin hatırı çok yüksek.
Kahve kültürü bizim toplumumuzun vazgeçilmez kültürlerinden bir tanesi. Türk toplumunda da kahvenin çok önemli bir yeri var. 40 yıl hatırı var kahvenin. Kesinlikle içtikten sonra daha da artacak herhalde. Evet, kesinlikle. Yani zorluğunu da görünce o 40 yıl hatırı olmasının da anlamını da çözmüş oluyorsunuz. Hakikaten meşakkatli bir süreçten geçiyor. Değerini de anlamak çok mümkün. Biz tabii öğütülmüş halini hep görüp içtiğimiz için öğütülünceye kadarki sürecini çok fazla bilemiyoruz. Çok değerli ve dönemleri de anlatıyor. Aslında tarihte de bir yolculuk gibi oldu bizim için. Ya kahvenin de tarihteki yolculuğunu anlatan güzel bir çalışma olmuş.
Tam müzeyi gezerken kahvenin aslında ne kadar büyük bir kültür olduğunu gördük hep beraber. Yani fincanlarından, öğütmesinden, kahvenin gelişi tarihinden ve biraz önce tabii öğrendik, sudan sonra en çok tüketilen madde o gıda olduğunu öğrendik. Bu da çok önemli. Tabii bu Kapadokya'ya yakışır bir müze oldu.
Bunlar ilk kavurma aletlerimiz, kavurma tavası diyoruz bunlara. O yeşil çekirdekler ilk önce eskiden böyle paket kavrulmuş yok, yeşil olarak alıyorlar. Bunların içerisinde iki kişilik kahve içecekse iki kişi olarak kavurma işlemine geçiliyor. Daha sonra burada soğudanlık dediğimiz ahşap aletlerimiz var.
Soğudanlık.
Soğudanlık, evet.
Soğutma.
Evet. Kahve çekirdekleri sıcak kalırsa kendini kavurmaya devam ediyor. Kıvamını geçiriyor, acılaşıyor. Bunu engellemek için de bu ahşap aletlerde soğutarak bunun kıvamda kalması sağlanmış. Ateşten gazlı sistemlere geçişte ilk aletleri İspirtoyla çalışıyor. İçerisinde ispirto konup ateşleniyor. İçerisinde de cezveyle kahve pişirilip servise hazırlanıyor. Sonra kapak kapatılıp rafına kaldırılıyor.
Bir sanat ya kahve.
Evet. Burada görmüş olduğunuzda yine özel bir dibek. 1800'lü yıllara ait tamamen işlemeli. Çok özel. Gördüğünüz gibi çok farklı bir özel.
Tam müze.